Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir açılımla birlikteyiz. Bir takipçimiz, bir abonemiz şu an hayatında olan kişiyle ilgili mutlu mu, ilişkisi nasıl diye bir açılım yapmamı istedi. Yani eski sevgilinizin şu an yeni bir sevgilisi olabilir. Ee, eski sevgiliniz olabilir. Belki arkadaşınız ama başka birisiyle birlikte. Belki hiç söyleyemediğiniz platoniksiniz ya da biliyor, flört, hiç fark etmez. Yani bir şeyler yaşandı, bitti ya da hala arkadaşsınız ama bir türlü açılamadınız ama sevgilisi var. Yani aklınızdaki kişi her kimse. Aklınızdaki kişi her kimse şu anda bir sevgilisi varsa bu açılımı dinleyin. Onlara özel bir açılım. Zamansız bir zamana niyet ettim. Kanala abone olup videoyu izleyen arkadaşlarım adına niyet ettim. Desteği önceden tabii ki karıştırdım, enerjileri yükledim. Bakalım aklımızdaki kişinin sevgilisiyle arası nasıl? Mutlu mu? Ona karşı neler hissediyor? Beni tamamen unuttu mu? Ondan ayrılacak mı? Beni düşünüyor mu? Yoksa beni kıskandırmak için mi birlikte? Bana tekrar gelecek mi? Bu tür soruları soracağız. Ben önce aklımdaki kişiye nasılsın, mutlu musun diye sormak istiyorum. Oo. Şimdi karmaşık, karışık bir yapıda geldi. Şimdi şöyle yorumlayalım. Nasılsın diye sorduk. Kılıç onlusu. Kılıç onlusunun ardından bana bir kupa onlusu gösterdi. Yani şimdi kılıç onlusuyla birlikte kötüyüm, hançerlendim, yaralıyım, perişanım, sürünüyorum. Bu dediğine mi inanmalıyım? Yoksa evli, mutlu, çocuklu, huzurlu, ailemleyim, birlikteyim, huzurluyum. Bunu mu anlamalıyım? Ben şöyle yoracağım arkadaşlar. Evet, burada bir aile sembolü geldi. Biriyle birlikte olma sembolü geldi mi? Evet, geldi. Biriyle iletişim halinde mi? Değnek prensi, evet, birisiyle iletişim halinde olduğu geldi. Acı çekmiştim. Yaralıydım. Hançerlenmiştim. Zihnim bulanıktı. Perişandım. Fakat bu durum düzeldi. Artık gerçek mutluluğu buldum. Yaşıyorum. Huzurluyum.
Bir şeylerimi paylaşabileceğim biri var yanımda. Onunla konuşuyorum. Onunla yan yanayım. Onunla iletişim halindeyim. Mi? Bakın bunu da alabiliriz. Yoksa mutluluk rolü oynuyorum. Ya da ikinci senaryoyu alabiliriz. Ben ikinci senaryoyu daha iyi hissediyorum çünkü mutluluk rolü oynuyorum. Aslında kötüyüm. Çok kötüyüm. İyi değilim. Sıkıntılarım var. Acı çekiyorum. Ama dışarıya karşı mutluluk rolü oynuyorum. Değnek prensiyle kupa onlusunun yan yana gelmesi mutluluk rolü oynuyorum. Ve bunu yaparken de aslında daha toyum bakın prens enerjisinde. Şu mutluluk rolünü oynamaya çalışıyorum. Bunu üzerime giyinmeye çalışıyorum. Başarabiliyor muyum bilmiyorum. Ama mutluluk rolü oynuyorum dediği bir şeyler var. Vallahi bir sorduk, bin işittik. Peki o zaman şunu soralım. Hayatındaki kişiyle nasılsın? Hmm. Kupa yedilisi, değnek üçlüsü ve aşıklar kartı geldi. Aklımızdaki kişi karışık. Karışık. İlk soruda zaten bunu açıkça söyledi, bize gösterdi karışık olduğunu ama birine sırtımı döndüm. Belki gerçek aşk, gerçek sevgi sendeydi. Belki yanlış olana sırtımı döndüm ya da doğruya sırtımı döndüm. Yüzümü yanlışa belki çevirdim. Yani şu anda belki aşkın ne olduğunu sorguluyorum. Aşkı belki yeni yeni anlamaya çalışıyorum. Aşkı sende mi bulmuştum? Yoksa şu an hayatımdaki kişide mi buldum? Bunu sorguluyorum. Bunu anlamaya çalışıyorum dediği bir şeyler var bakın. Karışığım. Seçeneklerim çok. Seninle birlikteyken de çoktu. Hatta evet şu an hayatımda belki bir değil. Bakın. Hayatımda bir değil birkaç kişi var. Birden fazla kişi var. Ben birine yüzümü döndüm. O kişileri eledim. Yeni yeni eledim. Hayatımdaki kişiyle birlikte olabilmek için pek çok kişiyi, seni dahi geride bıraktım.
Bu kişi çok flörtöz, bunu söyleyeyim. Çok flörtöz, çok duygusal, aşka aşık biri. Gerçekten sevgiye aşık birisi ama flörtöz olduğunu açıkça söylemeliyim. Şu an hayatındaki kişiyle mutlu olduğunu düşünmüyorum. Karma karışık olduğunu düşünüyorum. Aksine ilişkileri, aşkı, sevgiyi sorguladığı bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Biri var mı? Evet var. Hatta birden fazla kişi var bakın yani bazısını elemiş. Sizi bile belki çıkardı hayatından. Bu kişi için belki sizi terk etti. Ama gerçekten hala korkuları olan, ne yapacağını, ne yöne gideceğini bilmeyen, belki de hani seni seviyorum diyene şu an yüzünü dönen birisi bu. Bakın o raddede şu anda. Koç, aslan, yay burçlarından birisi olabilir bu kişi. Aklımızdaki kişi. Başak, boğa, oğlak olabilir. Peki şu an hayatında olan kişiye karşı ne hissediyorsun? Bunun cevabını ver bana. Hayatımdaki kişiyle birlikte olarak, hayatımdaki kişiyi seçerek sana karşı zafer kazandım ben. Ama hala sana bakıyorum, hala seni gözlüyorum, hala seni düşünüyorum ama sana karşı uzak rüzgarlarım esiyor. Uzağım. Sana karşı kendimi geri çektim. Düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Sen beni kalbimden astın. Sen beni gönlümden vurdun dediği bir şey var. Ve ben sana karşı bir zafer kazandığımı düşünüyorum. Hava grubu da geldi burada. Kova, ikizler, terazi burçlarından birisi de olabilir. Sanki size değil de başkasını seçerek, birine, bir başkasına giderek şu an hayatındaki kişiyi seçerek size karşı bir zafer kazandığını düşünüyor. Ama aklı hala sizde, hala size bakıyor, hala sizi gözetliyor, gözlemliyor. Ama size şu anda soğuk enerjiler gönderiyor. Çünkü bir savaşa benzetmiş olayı artık, bir yarış, bir savaş halinde sizinle. Size çok sinirlendiği, kırıldığı, kızdığı bir şeyden dolayı bunu yapıyor olabilir. Bakın hayatındaki kişiye ne hissediyorsun diye sordum. Bana benimle ilgili hislerini ve düşüncelerini söyledi. O zaman sen hayatındaki kişiyi yani sevmiyor musun? Öylesine bir şey. İki geldi. Peki o kupa üçlüsü. Ve güç. Senin gücünü kırmak için ben şu anda bir başkasıyla birlikteyim. Ben seninle birlikteyken de zaten bu hayatımdaki kişiyle ya da onun haricindeki birileriyle evet görüşüyor, konuşuyordum. Evet flörtöz biriyim, biriyim kabul ediyorum. Ama ben senin gücünü kırmak için bu yolu tercih ettim. Bu yolu seçtim. Senin beni yönlendirmene izin vermemek için ben bu yolu seçtim diyor aklımızdaki kişi arkadaşlar.
Çünkü sizin onu yönlendireceğinizi düşünmüş. İpler sizin elinizde miydi? Çünkü bu kişi gerçekten kendisini bir aslan gibi hissediyormuş yani. Kükrediğinde her şeyi böyle yerle bir edebilecek potansiyelde biriymiş. Çok güçlüymüş, çok kuvvetliymiş ama siz bu kişinin gücünü kırmışsınız. Bakın üç çok geldi. Üçlü bir enerjiden beri belki üç ay, üç sene süren bir ilişki oldu ya da üçlü bir enerjide bitti ilişki. Sizin onu yönlendirmenize izin vermemesi için biri, birini, birilerini sokmuş araya. Tamam, ma, tamam sen kazandın. Sen kazandın. Hayatındaki bu kişileri, birden fazla kişi var çünkü, bunları bırakıp bana gelecek misin? Bunu düşünmem lazım. Bunu doğru mu olur bilmiyorum. Bu sefer de hayatımdaki kişilere kullanmış olacağım. Ki zaten kullanıyorsun. E bunun da farkında. Hayatımdaki kişileri kullanmış olacağım. Daha doğrusu kullanıyorum. Bakın bunun da bilincinde biri bu. Bunu düşünmem lazım. O zaman bu yaptıklarımın ne anlamı kalır? Gibi bir cevap verdi. Beni özledin mi? Beni beklediğini biliyorum. Senin beni özlediğini biliyorum. Bakın burada buram buram kokan bir ego var. Beni özlediğini biliyorum. En azından sen beni özledin. Sen beni bekliyorsun. Hayatındaki kişi ve kişiler. Mutlu musun peki bu yolu seçerek? Evet dedi, mutluyum. Mutluyum evet. En azından tatmin oluyorum. En azından güzel şeyler hissediyorum, hissettiriyorlar. Evet mutluyum. Bir hediyeleşme, armağanlaşma çok sık olup bitiyor. En azından onlar beni gerçekten seviyor. Hayatımdaki kişiden değer görüyorum. En azından. Evet mutluyum, pişman değilim, mutluyum yani, huzurluyum dedi. Peki bu ilişki ne zaman, ne zamana kadar devam edecek? Bitecek mi? Ne kadar sürecek? Hayatındaki kadın olan kişiye... Ooo, Tılsım Kralı ve Değnek Kraliçesi. Sen belki bana yüzünü dönersen, çünkü sen benimle iletişimi kopardın. Yani sen benden tamamen gittin. Bu yaptıklarımın farkındasın. Neden yaptığımın farkında olduğunu çok iyi biliyorum dedi. Bakın bunun da sizin farkında olduğunuzu düşünüyor. Ee, aslında bakın bu iki kişi de aynı yöne bakar. Burada hem size bağlı hem sizin bir geri vites yapmanıza bağlı ama burada aslında siz bir şey yapmamışsınız. Aklınızdaki kişi ego çalıştırmış ve bir hırsa bürünmüş. Sizin